Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sesim biraz kötü gelirse kusura bakmayın, şimdiden biraz rahatsızım. Şimdiden özür diliyorum. Normalde bu videoyu çekmeyecektim ancak arkadaşlar öyle bir al sat sistemi elde ettim ki bir an önce sizleri bu sistemle buluşturmak istedim. Binlerce dolarlık al sat sistemlerinin yapamadığını yapıyor ve bu ücretsiz sistem sürekli olarak kazandırıyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi düşüş trendlerinde hatalı sinyalleri eliyor. Öyle bir al sat sistemi ki sadece yükselişlerde doğru sinyalleri bizlere vererek sürekli olarak kazanç sağlatıyor. En alttaki indikatör ise kullandığınız her stratejiyi bir üst seviyeye taşıyacak bir filtreye sahip. Bu filtre sistemlerden gelen al sinyallerini hacimle teyit ediyor ve sinyalin hatalı mı doğru mu olduğunu bizlere söylüyor. Bu sayede neredeyse hiç hata yapmıyor ve portföyümüzü sürekli olarak büyütebiliyoruz arkadaşlar. Buradaki al sat sisteminin ücretini söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Sadece bir tane beğeni tuşuna basmak ve kanalımıza abone olmak. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki al sat sistemimizde kullandığımız üç indikatör de birbirlerinden değerli ve çok güçlü indikatörler. Bu yüzden mutlaka bu al sat sistemini çok iyi bir şekilde öğrenin arkadaşlar. Sistemi öğrendikten sonra vermiş olduğu al sat sinyallerinin doğruluk oranına çok şaşıracaksınız. Mutlaka backtest yapın. Şimdi tradingview nokta com sitesi üzerinden göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın buradan ayarları sizlere tamamıyla göstereceğim ve bu ayarları gösterdikten sonra bu sisteme ücretsiz bir şekilde sahip olacaksınız. Şimdi bakın karşımıza çıktı S S L Hybrid şeklinde. Tıkladık, grafiklerimizi entegre ettik. Şimdi burada öyle bir indikatörümüz var ki bu ilk indikatör tek başına bile inanılmaz işler yapıyor arkadaşlar. Öyle böyle bir indikatör değil. İndikatör tek başına bizlere hatalı sinyal filtresi bile veriyor ve al ve sat sinyallerini otomatik bir şekilde veriyor arkadaşlar bizlere. Şimdi bu indikatör nasıl kullanılır? Bundan bahsedelim biraz. Düşüş trendlerinde gelen, yani buradaki kırmızı çizgide gelen düşüş sinyalleri bizim için düşüş sinyali oluyor. Aynı şekilde mavi çizgide gelen yükseliş sinyalleri de bizim için yükseliş sinyalleri oluyor. Bununla birlikte hangi trendde olduğumuzda bizlere anlatan bir indikatör. Buradaki al sat sistemimizi Heikin Ashi mum grafiklerinde kullandığımızın altını çizmek isterim. Heikin Ashi mum grafiklerimiz genel ortalamada yeşil mumdaysa çizgimizde mavi renkte ise bir yükseliş trendinde olduğumuzu anlıyoruz. Tam tersi olarak da Heikin Ashi mumlarımız kırmızı renkte ise genel olarak ve buradaki çizgimiz de kırmızı renkte ise bir düşüş trendinde olduğumuzu anlıyoruz. Yani bu indikatör ve Heikin Ashi mum grafiklerini ortak bir şekilde kullandığımızda trendler hakkında da çok güçlü bilgiler alabiliriz. Zaten grafiği incelediğinizde bunu sizler de görebilirsiniz. Bu indikatörün kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir yükseliş trendinde çizgi bizlere yükseliş trendinde olduğumuzu söylüyor ve bu çizginin altında gelen yükseliş sinyalleri bizler için büyük yükselişlerin geleceğini söylüyor. Şimdi indikatörümüzün ayarlarını hemen gelelim arkadaşlar. on, iki, S M A, E M A on beş, J M A beş, M A on beş kapanış bir üç bir on sıfır nokta sekiz sıfır nokta beş yirmi iki sıfır nokta iki sıfır nokta dokuz olarak ayarlarımızı güncelliyoruz. Sonrasında stil bölümüne geliyoruz ve Exit Arrows ve M A Baseline'ı açık bırakıyoruz ve diğer tikleri kapatacağız arkadaşlar. Görünürlük bölümümüzde orijinal şeklinde kalıyor ve tamam'a basıyoruz. Bu indikatörümüzü bu şekilde tek başına kullanabiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde çalışıyor. Peki bu sistem hangi varlıklarda çalışır? Kripto paralarda, hisse senetlerinde ve Forex'te, yani grafiklerin olduğu her varlıkta çalışır. Bununla birlikte on beş dakikalık grafiklerde, bir saatlikte, dört saatlikte ve bir günlük grafiklerde mükemmel bir şekilde buradaki indikatör sistemimiz çalışıyor arkadaşlar. Şimdi sizlere gösterdiğim ilk indikatörün bile tek başına ne kadar iyi olduğunu görüyorsunuz. Bir de siz hayal edin birazdan diğer indikatörlerimizi ortak bir şekilde kullandığımızda neler yapacağımızı. Örnek olarak bakın bir düşüş trendinin sinyalini veriyor. Bakın Heikin Ashi mumlarımız kırmızıda, çizgimiz kırmızıda ve bir al sinyali geldi. Bu bizim için bir yükseliş sinyali olmuyor. Bizim için gelecek olan bir yükseliş sinyali buradaki çizgi mavideyken gelecek olan yükseliş sinyalidir. Bununla birlikte sizlere bir ayar daha göstereceğim. Buradan ayarlar bölümüne geliyoruz. Stile geliyoruz ve buradaki rengi de mavi olarak güncelliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar geçişlerde gri olarak sinyal vermesini engelleyip bunu da bir yükseliş sinyali olarak tanımlayabiliriz. Ve tamama bastık ve diğer indikatörlerle arkadaşlar bazı buradaki hatalı sinyalleri de eleyebileceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Örnek olarak bakın burada bir yükseliş sinyali gelmiş. Burada da bir mavi çizgi var ancak büyük bir yükseliş gelmemiş. İşte bunu da aşağıdaki diğer indikatörler bizlere söyleyecek arkadaşlar. Şimdi birinci indikatörümüzü anladık. Zaten indikatör sistemimizi tamamıyla kurduğumuzda hepsinin ortak bir şekilde nasıl çalıştığını sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi ikinci indikatörümüz arkadaşlar göstergeler bölümünden Q Q E mod, bu indikatörü de grafiklerimize entegre ettik. Sonrasında hemen ayarlar bölümüne geliyoruz. Burada ana trendi bizlere anlatıyor. Buradaki indikatörümüz, yani hangi trenddeyiz? Histogram bize bunu söylüyor. altı iki üç üç şeklinde stil bölümümüz olacak. Kapanış altı beş bir altmış bir ve üç kapanış elli sıfır nokta otuz beş. Stil bölümünde ise ilk baştakini kapatıyoruz. Diğerleri açık kalıyor arkadaşlar. Görünürlük orijinal şeklinde kalacak ve tamama basıyoruz buradan sonra. Şimdi buradaki indikatör sistemimizde bakın şöyle göstereyim. Sinyallerimiz mavi olarak devam ederken bak mavi olarak devam ederken gelecek olan sinyalleri teyit edebiliyoruz. Yani buradan bir yükseliş sinyali aldığımızda eğer burada olumlu bir trenddeysek bu yükseliş sinyali geçerli. Aynı şekilde bir düşüş trendindeysek ve düşüş sinyali gelmişse, düşüş trendinde olduğumuzu söylüyorsa buradaki indikatörümüz aynı mumda, bu bizim için bir teyittir. Yani buradaki bölge olumsuz bir trendi anlatırken buradaki bölge olumlu bir trendde olduğumuzu söylüyor. Bu şekilde bu indikatör sayesinde trendleri belirliyor ve sinyalleri filtrelemiş oluyoruz. Şimdi geldik yine çok önemli bir indikatör arkadaşlar. Birçok sistemde kullanabilirsiniz buradaki indikatörü. Hawkeye şeklinde yazılıyor bakın. Tıklayıp grafiklerimize entegre ediyoruz. Hemen geldik ayarlarına. Girdiler bölümünde dört dört S M A iki yüz yirmi üç nokta altı. Stilde aynı şekilde ayarlarımız kalacak. Çizimi kapatıyoruz.
Ve görünürlük orijinal şeklinde kalacak ve tamama bastık. Ve sağ üstten stratejiyi kaydedebiliriz. Eğer sadece iki indikatöre kadar kullanabiliyorsanız üçüncü indikatörü eklerken bunu bu şekilde gizleyip üçüncü indikatörü ekledikten sonra sırayla kontrol edebilirsiniz indikatörleri. Peki buradaki en alttaki indikatörümüz ne işe yarıyor? Bir, hem bu sistem için düşünün hem de diğer sistemler için düşünün. Sistemimizden bir al sinyali aldığımızda eğer aşağıdaki indikatörümüzde yeşil bir çıkış varsa, bu şekilde çubuğumuzun rengi yeşilse bize sinyali teyit ediyor. Yani diyor ki bu sinyal doğru. Bizim alabileceğimiz en güçlü sinyallerden biri zaten bu bak. Mavi çizgi, al sinyali, mavi trend, yükseliş trendi olduğumuzu söylüyor ve buradan bir yükseliş çizgisi, yeşil çizgi. İsterseniz bunu da kafa karışıklığı olmaması için bu şekilde mavi olarak da güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın hepsi mavideyken bizlere bir yükseliş sinyali veriyor. Bakın aynı şekilde buradaki gibi. Bu şekilde üç indikatörümüzü kaydettik arkadaşlar. Şimdi indikatör sistemimizi nasıl kullanabiliriz? Bu bölümümüze geçelim. Hemen aynı ekrandan gördüğümüz bir sinyali inceleyelim arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir al sat sistemi arkadaşlar. Bakın Heikin Ashi mum grafiklerinde çizgimiz mavide. Sonrasında al sinyalimizi aldık. Sonrasında geldik baktık, al sinyalimizi aldığımız muma baktık. Kapandığında burası mavi mi? Evet mavi. Hemen geldik aşağı. Buradan çubuğumuz mavi mi? Mavi. Yani olumlu bir trendde olduğumuzu söylüyor. Hepsi birbirini teyit etti ve bu bize bir yükseliş trendinin başlayacağını söylüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok net bir sinyal. Sinyalleri zaten incelediğinizde bu gibi birçok yüzlerce sinyal görebilirsiniz arkadaşlar backtest yaptığınızda. Öyle bir al sat sistemi ki tamamıyla kazanç odaklı bir al sat sistemi. Mesela vermiş olduğu son sinyale bir bakalım. Gelmiş, öncesinde de bir düşüş trendi varmış zaten. Şöyle uzun gövdeli Heikin Ashi mum grafiklerini görüyoruz bakın. Çok fazla satışların olduğunu bizlere söylüyor. Bir düşüş trendinde olduğumuzu buradaki indikatörümüz söylüyor ve kırmızı çubuklarda çok fazla satışların geldiğini bizlere hacim olarak da söylüyor. Sonrasında maviye geçti buradaki çizgi. Al sinyalimiz geldi. Çubuğumuza bak mavi. Buradaki çubuğumuza baktık mavi. İşte bizim için bu bir al sinyalidir. Hem de güçlü bir al sinyalidir. Bununla birlikte ek teyitler de alabiliyoruz. Heikin Ashi mum grafiklerimizden bir doji mum görüyorsak, yani şöyle bakın. Rengi fark etmeksizin altında ve üstünde fitil olan ve ince gövdeli bir mum, yani bu gibi veya bu gibi veya bu gibi bakın. Bir doji mum görüyorsak bu bizim için ek bir teyittir. Doji mumlar trend değişimleriyle alakalı bizlere sinyaller verir. Bir düşüş trendinden sonra oluşmaya başladıysa yakında bir yükseliş trendi olacağını söyler. Aynı şekilde bir yükseliş trendinin sonlarında geliyorsa bu gibi veya bu gibi bu yükseliş trendinin sonlanacağıyla alakalı bizlere bilgi verir. Yani buradaki al sinyalimizi gördüğümüzde bir doji mum varsa yakınlarda bu bizim için bir ek teyittir. Bununla birlikte arkadaşlar uzun gövdeli yeşil renkte altında fitil olmayan ve üstünde fitil olan bir Heikin Ashi mumu da görüyorsak bu da bizim için bir güçlü al teyididir. Yine bununla birlikte eğer burada bir destek çizgimiz de varsa teknik analizden de her zaman Faydalanmayı unutmuyoruz. Bir destek çizgimiz de varsa bu bizim için bir güçlü al sinyalidir. En iyi destek direnç çizgilerini nasıl çizersiniz? Fibonacci yöntemlerim, en güçlü indikatör sistemim, aylık ana gelirimi ettiğim al sat sistemim ve daha fazlasına ulaşmak isterseniz katıl butonundan kendi stratejim V I P'yi edinmeyi unutmayın arkadaşlar. En değerli al sat sistemlerim katıl butonunda. Şimdi baktık yine. Buradaki sinyalimiz evet güzel bir al sinyali ancak burada olumsuz bir trenddeyiz. Bu bizim için bir yükseliş sinyali değil arkadaşlar. Devam edelim. Burada bakın bir sinyal var. Gayet iyi. Çizgimiz var. Mavi çizgi. Burada da genelde olumlu bir trend görüyoruz. Yani aynı mumda mavi bir çizgi gelmemiş ancak genel olarak buralara baktığımızda mavi bir çizgi görüyoruz arkadaşlar. Bu bize bir teyit veriyor. Bu bizim için bir yükseliş sinyali oluyor arkadaşlar. Bununla birlikte aynı şekilde bakın buradan bir sinyal gelmiş. Yine çizgi mavi, al sinyali, mavi renk, mavi renk. Yine bakın tesadüf mü? Tabii ki de değil. Bu şekilde yine büyük bir yükseliş tespit ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar trendleri saptıyoruz. Özellikle hatalı sinyallerin elenmesi konusunda en iyi al sat sistemlerinden bir tanesi arkadaşlar. Mesela bakın burada mavi renk çizgimiz, burada da al sinyali gelmiş ancak bakın burası onaylamıyor ve burası da onaylamıyor. Bakın burası da onaylamıyor. Yakınlarda bir mavi çizgi yok ve görmüş olduğunuz gibi düşüş trendi başlıyor. Bütün indikatörler birbiriyle uyumlu. Bütün indikatörler hatalı sinyalleri elemeye yönelik. Ancak mesela buraya baktığımızda mavi çizgi al sinyali mavi mavi hemen gördük bakın maviler ve bir yükseliş trendi başlamış. Bu şekilde yükseliş trendlerini tespit edebiliyoruz. Örnek olarak büyük bir düşüş varsa bir al sinyali geldiğinde zaten direkt sistem bizlere bunu söylüyor arkadaşlar. Hem de öyle böyle söylemiyor bakın. Hiçbir şekilde bir sinyal yok ve bu şekilde hatalı sinyalleri basit bir şekilde eliyoruz arkadaşlar ve bununla birlikte herhangi bir büyük yükseliş trendini kaçırma gibi bir ihtimali yok. Bakın direkt olarak yakalıyor. Direkt yani hiçbir şekilde hata yapmadığını görüyoruz. Müthiş bir al sat sistemi arkadaşlar. Bu şekilde bu al sat sisteminden yükseliş sinyallerini tespit edebilirsiniz. Peki bu sistemden düşüş sinyallerini tespit edebilir misiniz? Evet, edebilirsiniz. Bu bölümde çok çok önemli arkadaşlar. Düşüş sinyallerini tespit ederken backtestlerde karşılaştığımız durum şu. Şimdi buradan düşüş sinyali geldi, tamam mı? Mumlarımız devam etti. Öncesinde bir yükseliş trendi var zaten. Mumlarımız devam etti bu şekilde. Bir düşüş sinyali geldi. Düşüş sinyali geldiğinde çizgimizin kırmızı olmasını istiyoruz bu şekilde. Ancak şöyle durumlarda olabiliyor. Önce düşüş sinyali geliyor, sonrasında çizgi kırmızıya geçiyor. Bu şekilde durumlarda olursa bunu da kabul ediyoruz. Bununla birlikte bir düşüş sinyali geldiğinde buradaki histogram yavaş yavaş azalıyorsa buradaki sinyali kabul ediyoruz. Yani bu bizim için bir düşüş sinyalidir. Aynı şekilde al sinyalini aldığımızda burada olumsuz trendde olduğumuzu görürsek de bunu da kabul ediyoruz. Özellikle iki örneğimizde tek ekrandan sizlere gösteriyorum. Bununla birlikte arkadaşlar düşüş sinyallerimizi aldığımızda buradaki çizgilerin kırmızı olması gerekiyor. Bu çok çok önemli. Ve buradaki çizgiler ne kadar uzunsa bizim için o kadar güçlü bir sinyaldir. Yani burada neyi anlıyoruz? Düşüş sinyallerinde illa burada olmak zorunda değil. Yavaş yavaş nizami şekilde azalıyorsa da kabul edebiliriz. Veya bu şekilde orijinal olarak da kırmızıdayken de bunu kabul edebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde de düşüş sinyallerini basit bir şekilde saptayabiliyoruz. Bakın direkt olarak bir tanesiyle karşılaştık. Düşüş sinyali kırmızıya geçiş. Sonrasında bakın nizami düşüş ve kırmızılar. Yani buradaki büyük düşüşün olacağını resmen sistem bizlere bağırmış. Yani burada bağırıyor. Düşüş sinyali diyor, kırmızıya geçiyor. Buradan bakın nizami düşüş oluyor ve burada arka arkaya kırmızı çubuklar oluşuyor ve uzun uzun. Yani diyor ki kesinlikle düşecek diyor. Ve fiyatların inanılmaz bir şekilde düştüğünü görüyoruz. Ve bununla birlikte bakın bununla birlikte doji mum da görüyoruz. Yani buradaki doji mum bakın bir yükseliş trendi olmuş, sonrasında doji mumlar oluşmaya başlamış. Rengi fark etmeksizin altında ve üstünde fitil var. Renkleri zaten fark etmez. Burada doji mumlar oluşmuş. Artık diyor ki düşüş trendi başlayacak. Yükseliş trendi bitti. Düşüş trendi başlayacak diyor. Çok net bir şekilde. Bununla birlikte burada üzerinde fitil olmayan kırmızı renkte altında fitil olan uzun gövdeli bir Heikin Ashi mumu da görüyoruz. Bu da bizlere ek bir teyit veriyor arkadaşlar. Güçlü bir düşüşün başlayacağını bizlere söylüyor. Ve yine aynı şekilde birinci indikatör tek başına bakın tek başına buradaki hatalı sinyali bizlere söylüyor. Ne diyor? Ben mavideyim şu anda diyor. Sinyal geldi ama bu bir hatalı sinyal diyor. Sonrasında neyi bekliyoruz? Geçiş gelirse eğer, şöyle geçiş sinyali gelirse, yani maviden kırmızıya geçiş gelirse ancak bizim için bir sinyal oluyor. Tabii ki buradaki düşüş sinyaline yakın bir zamanda bunun olmasını istiyoruz. Ve zaten buradaki düşüş de nizami olarak artıyor. Bakın histograma baktığımızda nizami olarak düşüyor, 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 sıfırlandı, daha da azaldı, daha da azaldı, daha da azaldı ve bu şekilde düşüş trendi devam ediyor. Buradaki sinyallerin de yine güçlü bir şekilde çalışmış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın şurada güçlü bir düşüş trendinin başlayacağını zaten düşüş trendinde gelen sinyaller bizlere söylüyor. Bu şekilde arkadaşlar sinyalleri otomatik olarak belirleyebiliriz. Bakın yine bir sinyal kontrol edelim. Düşüş gelmiş, kırmızıya geçmiş burada bakın. Şurada bakın geçiş görüyoruz. Sonrasında nizami bir azalma, kırmızı çubuklar net bir şekilde düşüşü bizlere söylüyor. Bakın zaten bir doji mum da var. Üzerinde fitil olmayan, altında fitil olan uzun gövdeli bir Heikin Ashi mumu da var kırmızı renkte. Bu da yine bizlere düşüşü teyit ediyor. Ancak bu düşüşlerde mutlaka şuradaki griliği bir görmemiz lazım. Yani nizami olarak azalmasıyla birlikte birinin de griye geçmesi ve sıfırlanmasını da görmemiz gerekiyor. Yani yakın bir zamanda düşüşe geçeceğini anlamamız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar bakın şöyle bir incelediğimizde nasıl da hatalı sinyaller bakın ne güzel de elenmiş değil mi? Müthiş bir sistem gerçekten de. Al sinyallerini müthiş bir şekilde eliyor buradaki al sat sistemimiz. Bakın arkadaşlar. Ve en büyük yükselişleri de hiçbir zaman kaçırmıyor. Ne yapıyorsunuz buradaki al sat sistemini? Ücretsiz bir şekilde TradingView'a kuruyorsunuz arkadaşlar ve sistemin yaptığı şeyleri gördüğünüzde bana teşekkür edeceğinizden ve böyle bir sistemin ücretsiz olmasına şaşıracağınızdan da eminim arkadaşlar. Son bir hatırlatma, hala kısa bir süreliğine Forex sinyal grubumuza ücretsiz alımlarımız devam ediyor. Kayıt videosunu yorumlar ve açıklama kısmına ekleyeceğim. Forex sinyal grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere sürekli olarak sinyaller gönderiyorum. Sinyallerin başarı oranı yüzde doksan sekiz nokta altı. Yanılma ihtimali neredeyse yok. Bu gruba da ücretsiz olarak katılmayı unutmayın. Yakında giriş ücretli olacak arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Her şey sizler için. Gece gündüz çalışıyorum arkadaşlar. İnanın şu anda boğazım o kadar ağrıyor ki hani çok da uzun uzun konuştum. Ama böyle bir sistemle sizleri buluşturmak istedim çünkü çok beğendim sistemi. Mutlaka arkadaşlar kurun. Ne kadar iyi olduğunu göreceksiniz. Mesela bununla birlikte buradan uzun çubuklar geldiğinde ve buradan da kırmızı uzun çubuklar geldiğinde Düşüş trendinin ne kadar güçlü olduğunu anlıyoruz. Buradaki mavi sinyaller çoğaldıkça ve buradaki bakın mavilikler çoğaldıkça yükseliş trendinin de ne kadar güçlü olduğunu anlıyoruz. Aynı şekilde çizgimiz ve Heikin Ashi mumlarımız da trendi bizlere teyit ediyor. Gerçekten de resmen kusursuz bir al sat sistemi arkadaşlar. Alın, kullanın, çok beğeneceğinizden eminim. Bir de şöyle bir durum var. Hani günlük grafiklerde, dört saatlik grafiklerde, bir saatlik grafiklerde de mükemmel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Hani on beş dakikalıkta gösterdiğim gibi sadece onda çalışmıyor. Diğer zaman dilimlerinde de en iyi şekilde al sat sinyallerinizi üretebilirsiniz arkadaşlar ve Forex'te ve hisse senetlerinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Ayrıca katıl butonuyla kendi stratejim V I P üyeliğini alıp benim ve ekibimin ana gelir kaynağımız olan al sat sistemine sahip olabilirsiniz.